Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün LINK, Global Yatırım Holding, Türkiye Kalkınma Bankası, TUPRS, AYEN Enerji ve Emlak Konut'u analiz edeceğiz. Şimdi öncelikle ben yine BIST otuza bakacağım. Teknik düzeltmeler var biliyorsunuz iki gündür. Önce şöyle BIST otuza bakalım. Bugün artık bir toparlanma evresine girdiğini zaten görüyoruz. Şöyle günlükte ortalamalarına bir bakalım. Günlükte tepki verdiği ortalama E M A elli arkadaşlar. Şu an yeşil olarak gördüğümüz E M A elliye kadar inip artık buradan tepkisini vermiş. Bakın şu noktada Kasım ayında da E M A elliye kadar inip hatta E M A elliyi de kırıp artık E M A iki yüze kadar bir iniş gerçekleştirmiş ve buradan tepki vermiş. Bu günlükte verdi şu anki teknik düzeltme. Ben büyük bir çöküş olacağını zaten düşünmedim. Dün de söylemiştim. E, yabancı satışları, işte çeşitli aşılarla ilgili spekülatif haberlerden kaynaklanan bir satış dalgası vardı. Yurt dışı piyasaları, Dow Jones, DAX, V I X Korku Endeksi de aynı şekilde otuz yedilere kadar yükseldi. Şu an e, çok büyük bir panik durumu olduğunu düşünmüyorum. E M A elliden tepkimizi verdik. Umarım bu şekilde devam eder. Artık bir tur daha indirirler mi? Bir teknik düzeltme devam eder mi? Bu şekilde izleyip göreceğiz. Şu an bir problem yok. Buradaki E M A elli e, noktası da yüz kırk üç T L seviyelerinde. Şöyle söyleyeyim, yüz kırk üç bin dört yüz T L seviyelerinde bekliyor. Şimdi hisselerimize bakalım. Şimdi LINK hissesine şöyle bir haftalık grafikte yine bakalım arkadaşlar. Link'in yükselen kanal içinde hareket ettiğini biliyoruz. Bu satışların etkisiyle tam e, yükselen kanal desteğine kadar gelmiş bulunuyor. E, bakın şurası yirmi yedi yetmiş sekiz seviyeler bir kanal desteğidir. Artık e, bu kanalı aşağıya doğru kırmazsa bakın iki senaryo var. İlk senaryo ve güçlü senaryo buradan tepki çıkışı yapıp e, zikzaklı hareketlerde üst banda doğru tırmanması. Bu e, olası bir hareket. Ancak yine negatiflik devam eder de ben tutunamayacağım derse, şöyle aşağı doğru giderse de burası teknik olarak stop seviyesidir. Şu kırılımın olduğu yer yirmi altı T L seviyeleri, yirmi altı elliler. <coughs> Şimdi bir tekrardan ortalamalarına bakalım. Durum neymiş analiz edelim. Şimdi ortalamalarına baktığımızda beş haftalık ortalama kırıldı görüyorsunuz. Şu E M A dokuzu açtığımızda E M A dokuz tutar gibi yapıyor şu an. Hafif kırılmış ama muhtemelen buradan bir tepki çıkışı yapma, e, yapacak bu hisse. Ichimokusar'la baktığımızda Tenkan-sen kırılmış. Parabolik sarımızın noktası mumun üstünde yanması olumsuz bir senaryo. Ama bir tuzak olma ihtimali var. Bu noktadan tepki verip vermemesine bakacağız. Bir tepki e, verirse muhtemelen parabolik sarımız da e, altta yanmaya devam edecek ve e, Tenkan-sen yani şu dokuz barlık mavi ortalamamızın üzerine mumlar kendini atacak. Şimdi günlük periyottaki yakın destek seviyelerine ortalamalarla bakalım. <clears throat> Şimdi günlükte e, siyahın kırmızıyı aşağı kesmesi normalde bir e, kısa vade bakan arkadaşlar için, yani bir iki kaç haftalık bakanlar için bir teknik stop seviyesidir yirmi dokuz seksenler. Şimdi tam da kanalın üzerinde zaten görüyorsunuz. Şimdi ilk etapta geçmesi gereken yirmi sekiz doksanda bir direnci var. Bu direnci geçtikten sonra yirmi dokuz elli ikiyi de yukarıya doğru kesmesini bekliyoruz. yirmi dokuz altmışlı seviyeleri düz olarak söylersek yirmi dokuz altmışların üzerine çıktığında, yetmişlere doğru tırmandığında artık olumlu bir senaryoya geçmiş diyebiliriz. Şu kanal desteği de çalışmış olacak linkte. Şimdi Global Yatırım Holding. Şimdi bu hissenin arkadaşlar şöyle bir majör trendini çizdiğimizde geniş grafikte bunun altına kırılmadığı sürece bir problem olacağını düşünmüyorum. Bakın şuradan şimdi yedi buçuğa kadar tırmanan bir görüntüsü var. Oradan sert satış yemiş. Ama şu trend desteğini e, aşağıya kırmaması gerekiyor. E, o destek seviyesi de e, bakın dört doksan altılı seviyeler, dört doksanlı seviyeler diyelim. dört doksanların altına kırıldığı an stop noktasıdır zaten. Ama kırılmazsa tekrardan belki buraya bir temas etmek isteyip şuradan bir tepki çıkış yapma ihtimali olabilir. Ya da temas etmezse yatayda vakit geçirip çıkma ihtimali olabilir. Şimdi haftalıkta ortalamalarına baktığımızda E M A beşin yani beş haftalık ortalamamızın üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Bunun destek noktası, basit teknik düzeltme noktası beş on yedi T L'dir. beş on yediler, beş on beşlere kadar geri çekilmesi bir problem değil. Panik yapacak bir durum yok. Onu kırması durumunda zaten hem yirmi bir haftalık kırmızı ortalamamız hem de majör trend desteğimiz dört seksen altılı seviyelerde. dört seksen altının altına inmesi durumu tehlikeli olur. Ona göre önlemlerinizi alabilirsiniz. Günlükte baktığımızda Güçlü ortalamamız bakın E M A yirmi bir tutuyor. Şimdi bu yukarı geçerken yani beş otuz dördün üstüne çıkarken zorlanacak. Ama beş otuz dördün üstüne kendini attığı zaman rahatlayacak. beş otuz dörtte bir referans noktanız olsun. Üzerine atması gerekiyor muhakkak. Türkiye Kalkınma Bankası. Bunda da bir tavan taban giden <clears throat> biraz sert hareketler olmuş. Bu, e, hissenin de arkadaşlar bir majör trendi var şu şekilde. E, bunun altına düşmediği sürece de yine bunda bir problem olduğunu düşünmüyorum. Bugün eksi altı kırk yapmış ama tam da trend desteğine yaklaşmış pozisyonunda duruyor. Şu şekilde göstereyim size. E, yirmi sekiz, yirmi yedi seksen, yirmi yedi yetmişlere kadar, yani zorlayacağım derlerse yirmi yedi yetmişlere kadar yolu var. Ama bunun altına inmesi durumu şu trend desteğinin kırılması anlamına gelir ki bu uzun yıllardır gelen bir trendin kırılması demektir. Olumsuz bir senaryo olabilir. Bunun altına kırmaması lazım. Buradan artık bir tepki çıkışı yapması gerekiyor. Endeksin düzelmesiyle birlikte tabii. Şimdi haftalıkta ortalamaların in-, altına inmesi durumu kötü bir durum. Bakın kırmızı ortalamanın, yani yirmi bir haftalık ortalama çok güçlüdür. Onun da altına kırmış artık. Ee, E M A elli seviyesi arkadaşlar, bekleyecek olanlar haftalıkta ben buraya temas edeceğim derse şu trend kırılımında yirmi yedi yetmişlerin altına kırılması durumunda yirmi altı otuz T L'ye kadar, bakın yirmi altı otuz T L'de artık E M A elli var. Hani E M A elli demek elli haftalık çok güçlü ortalamadır. Ona temas etmek isterse de ve isteyip toparlarsa bir, e, tuzak yapmış olur burada. İsteyen şu trend kırılımında stoplar, isteyen E M A ellide stoplar arkadaşlar. Ama orta uzun vade bekleyenler varsa tabii onların da stratejileri farklı oluyor. Haftalıkta ortalamanın altına inmesi kötü bir senaryo. Dediğim gibi bu iki destek seviyesi çok önemlidir. Aşağıda bir de bulut desteği varmış. Daha da inmesi durumunda o destekte yirmi üç kırk sekizlerde, yirmi üç ellilerde. Şimdi herkes arkadaşlar kendi kararını, e, verecek bu, bu tür durumlarda. Stop olmak isteyenler zaten, e, zararı kesecek. Ama bu teknik düzeltmedir umarım ve biz de güzel bir şekilde tepki verirse, e, güzel yerlere doğru, hedefine doğru yükselmeye devam edeceğini düşünüyorum. Şu an otuz iki seksen altının ilk etapta bir geçilmesi gerekiyor. otuz iki sek-, e, otuz iki doksanlar hatta otuz üç T L'nin yukarıya doğru aşılması durumu bu hisse için oldukça olumlu.
Şimdi TUPRS çok sevdiğim bir tahta. Bulut e, desteğini aşağıya kırıp bulutun altına inmesi e, çok kötü bir durum değil. Orta uzun vadede bakın şöyle ben kapatayım, daha net göreceksiniz. Şimdi ikili dip orta uzun vade rally başlangıcıdır diye ben buraya not düşmüşüm. Burada devasa bir ikili dip görüyoruz zaten. Ee, bu ikili dibin orta uzun vadede TUPRS için güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Şu noktada satış yemesi burada bir dirence takıldığının e, habercisi. Çünkü yüz on üç T L seviyelerinde Tüpraş'ın bir direnci vardı. Bakın şurayı görüyorsunuz. Şu seviyeleri bir direnç olarak algılayıp satış yedi. Şu mavi ortalamamızda arkadaş, mavi çizgimiz de doksan beş elli seviyesi de bir destektir. Çünkü şurada e, bir direnç olarak çalışmış. Şu an destek ve oradan zaten tepki çıkışı yaptığını görüyoruz haftalıkta. Şu kanal içinde TUPRS e, bir süre oyalanıp formasyon üretip de kendini yukarıya atabilir. E, ya da çok kısa sürede artık toparlanıp şu direnci de geçip endeksle birlikte e, en yakın hedefi olan şu noktalara bakın. Şu noktalar artık hedefidir. yüz yirmi sekiz T L'ler. E, buraya kadar da bir çıkma eğilimi hızlıca gösterebilir. Bunu da takipteyiz. TUPRS orta uzun vadeli çünkü çok güçlü bir tahtadır. E, öncelikle tabii yüz on üç nokta üç direncini geçmesini bekleyeceğiz Tüpraş'ın. E, TUPRS için söyleyeceklerim e, bu kadar. En mantıklı ortalamalarına da bakalım isterseniz. E, ortalamalardan da yirmi bir haftalık tam da mavi çizgimizin destek noktasıymış zaten. Oradan tepkisini vermiş. E, şimdi bu seviyeden artık tepki çıkışlarını yapması gerekiyor. Aynı tablo T A V'da da var. Türk Hava Yolları'nda da var. Bu tahtalar bizim endeksimizde hareket ettiren güçlü tahtalardır. AYEN Enerji'ye bakalım arkadaşlar. Şimdi AYEN Enerji'de şöyle bir hangi ay bu? Ee, Temmuz ayından itibaren başlayan bir simetrik üçgen formasyonu görüntüsü var. Genlik iyice azalmış. Bir noktada artık bunun e, yukarıya doğru kırması gerekiyor. Şu şekilde daha da sürdürüp birkaç hafta daha ya da birkaç ay şuradan mı uçtan beri mi kırar yoksa e, tamam deyip e, buradan hemen yukarıya doğru mu kırar, onu takip edeceğiz. Ama artık genlik daralmış gözüküyor. Haftalıkta zaten kırmızı ortalamanın üzerinde olduğu için yirmi bir haftalık şu kırmızı ortalamamızın üzerinde olduğu için mumlar bir problem yok. Haftalıkta kırmızı ortalamamızın altına inmesi durumları tehlikelidir arkadaşlar. Burada da inip üçgen desteğinden tepki vermiş hızlıca. Bu tam inme sayılmaz. Anlamlı şekilde uzaklaşması gerekiyor.
teyit etmesi gerekiyor. Bu inişler tuzak, sahte inişlerdir. Şimdi bakın, güçlü desteği beş kırk dokuzdur. beş kırk dokuzun altına inmesi durumunda her zaman temkinli olun. beş kırk dokuzun altına inmesi durumunda bakacağınız bir parametrede üçgen desteği, yani beş otuz üç T L seviyeleri. beş otuz üçün, beş otuz ikinin hatta altına düşerse arkadaşlar çok tehlikeli bir durum e, gözüküyor. Yani beş otuz ikinin altına inmemesi lazım. E, inerse ona göre tedbirlerinizi artık alabilirsiniz. Şimdi Ichimoku'yla, Ichimokusar'la baktığımızda parabolik sarımız olumlu. Kijun-sen'in üzerinde yirmi altı barlığın Tenkan-sen'in altına inmiş. Bunun üzerine çıkması gerekiyor. Teknik olarak bir bozukluk yok. Umarım bu üçgen çalışır ve üçgen hedefine doğru Ayen Enerji de orta uzun vadede yoluna devam eder. Görüntüsü kötü değil. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa yorum kısmına yazın. Ee, onları da listeme ekleyip analiz ederim. Eğitim setimiz için de bana ulaşabilirsiniz D M üzerinden. Sıfırdan borsa grafik analiz eğitim setimizi de e, yeni başlayan arkadaşlar özellikle e, paylaşıyoruz ve e, çok faydalı olduğu ile ilgili geri dönüşler alıyoruz. Bir şekilde arkadaşlar eğitim al-, alın bu konuda. Eğitim almadan işlem yapmayın. E, araştırabilirsiniz. Çok farklı eğitim veren kişiler var. Herkesin kendine has anlatım tarzı, yöntemi var. E, kararlarınızı verin. Bol kazançlar, e, hayırlı günler.